Şükrü amca, elinizdeki aletin adı nedir?
Bu borazan derler.
Evet, neye yararmış peki o?
Bu e, eskiden e, köylerimize şey teravih hocası tutardık.
Hı hı.
Teravihde e, oruçta yani şey yapardık. Oruçta bunu milleti sabahleyin temşite kalkması için, sahurda kalkması için evet kullandığımız bir alet.
Sahurda uyanmaları için. Peki o zaman elektrik yok muydu? Ee, yani elektrikten olmadığı bir zamanlarda.
Elektrik yoktu, yoktu. Evet, tabii evet.
Ee, jeneratör de yoktu camilerimizde.
Evet, bunlar, bunlar otuz sene önce.
Hı hı. Nasıl öttürüyordunuz? Yani çok ses çıkıyor muydu milleti kaldırabilecek kadar?
Evet.
Bir siz kullandınız mı bunu? Öttürüyor musunuz?
sekiz on sefer öttürüldü.
sekiz on e, ne kadar yıl kullandım bunu?
Bunlar, yani şimdi yaşlı hocalar vardı. Yaşlı hocalar bunu kullanmadığı için ben giderdim, kaldırırdım milleti.
Hı hı.
Camlar işeyene kadar hani
Şükrü amca, bunu vatandaşın evinin yanına gidip evinin yanında mı öttürüyordunuz?
hayır, şu tepeye çıkardık. Tepede herkes böyle öttürüp böyle ö, buradan böyle dönerek şöyle
Hı hı. Şükrü amca, şunu anlıyorum. E, demek ki köyün e, yüksek bir yeri var. E, bunu öttürdüğün zaman
herkesin duyması için, evet.
oradan öttürüyordunuz.
Herkesin duyması için öyle yapıyorduk. <clears throat>
E, şu anda öttürebilme durumun olur mu bir denesek? Sesini de duyalım. Hı. Evet.
Şimdi bir yer bozulmuş herhalde.
Şu anda ses haliyle az çıkıyor. E, tabii ki biraz da uzun zamandır kullanılmadığından.
Bunlara da bir de takma dişli var ya.
Bir de bir de siz yaşlandığınız anlaşılıyor. Şükrü amca, teşekkür ederiz. Ee, Kadıköy'ündensiniz.
Tabii Kadıköy Konarı Mahallesi.
Konarı Mahallesi'ndensiniz. Yaşımdayız bu arada.
altmış sekiz.
altmış sekiz yaşındasınız efendim. Ee, teşekkür ediyoruz. Bize bu tarihi bir şeyi bizlere tekrar tanıttınız.